İyi günler sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bir gayrimenkulünüz, bir taşınmanız var ve evi satıyorsunuz. Sattığınızda yeni ev sahibimiz kiracımız çıkartmak istiyor. Bunun iki yolu var. Birincisi kiracıyla önceden konuşmak gayet güzel. Eğer baktığınız olmuyor, kiracı ben çıkmayacağım diyor. Evi alır almaz bir ay içerisinde ihtar çekmeniz. İhtar çekeceksiniz ve 6 ay o kiracının daha orada taşınana kadar oturma hakkı var. 6 ay içerisinde eğer ki kiracımız tekrar taşınmaz ise bu sefer kendisini mahkemeye veriyorsunuz, tahliye davası açıyorsunuz. Tahliye davası açma suretiyle kendisini çıkartabiliyorsunuz. Ama ve lakin ev sahibi, gayrimenkul taşınmaz sahibi burayı kesin çok iyi fiyata taşınmazını satıyor. Gidecek kendisi özellikle kiracıyla görüşecek. Kiracı diyecek ki diyorlar, başımıza da geliyorlar. Kiracı diyecek ki işte benim bu kadar masrafım var, işte taşıma masrafım, şu masrafım, kira masrafım. Eğer ev sahibi evini ya da gayrimenkul taşınmazını iyi fiyata sattıysa bunu parasını ödeyip kiracıyı hiç ihtar çekmeye, mahkemeye götürmeden tahliye edebilir. Aksi takdirde dediğim gibi yeni alacak arkadaş, gayrimenkul yeni alacak arkadaş bir ay içerisinde o bir ayı geçirmemek şartıyla, o bir ayı geçirmeyin yoksa kiracını tekrar oturmaya devam eder. Bir ay içerisinde ihtar çekiyor. İhtardan sonra 6 ay bekliyor. 6 ay içerisinde kiracı taşınmazsa tahliye davası açıyor. Bazı meslektaşlarımız diyor ki ya işte siz burayı alın, ben bunu çıkartırım, şöyle olur böyle olur. Olmaz. Çıkartamazsınız. Kanun var, hüküm var. Bu kadar arkadaşlar. Ve şu sözü de aklınıza küp olsun. Hayat fırtına geçmesini beklemekle ilgili değil, yağmurda dans etmeyi öğrenmekle ilgilidir. Herkese iyi günler, herkese selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.